Efendim şimdiki habere çok dikkat lütfen. yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği yangın faciasına kızgın yağ atılan suyun neden olduğu belirtildi. Kahvaltı hazırlamak için mutfağa giden dört kişilik ekip tutuşan kızgın yağa su atınca alevler kontrolden çıktı. Kısa süre içinde de tüm oteli sardı. Beyaz Haber ekibi evlerde de çıkması olası bu yangın tehlikesini uzmanlarıyla deneyimledi. Uzmanlar yağ yangınına nasıl müdahale edilmesi gerektiğini uygulamalı olarak gösterdi. İzleyelim.
O odanın içerisi tamamen alev topu olacaktır ve herkes yanacaktır. Bizim ihmallerimiz sonucu oluşan felaketlerdir.
Kızgın yağ dökülen su felaket getirdi. Bolu'daki yangın faciasının da işte bu korkunç ihmal sonucu çıktığı belirlendi.
Birisi itfaiyeyi arayacak, birisi yangın butonuna basacak, bir diğer arkadaş da bir diğer ekip de yangın söndürmeyi başlatacak.
İddiaya göre mutfaktaki kızartma yağları tutuştu. Mutfak çalışanları da panikle kızgın yağ suyla müdahale etti. Kontrolden çıkan alevler saniyeler içinde bütün oteli sardı. Bolu'da çıkan yangın faciası akıllara yangına ne kadar hazırlıklıyız sorusunu getirdi. Peki kızgın yağdan çıkan yangına nasıl müdahale edilmeli? Yangın anında neler yapılmalı?
Birincisi yangının çıkmamasını sağlamak. Çıktığında yangın ekibinin daha öncesinden tatbikatı yapılmış, herkes görevini yerine getirecek.
Bolu'da yaşanan korkunç yangın faciasının çıkış nedenleri arasında mutfaktaki fritözün açık unutulduğu ve kızgın yağın alev aldığı iddia edildi. Çalışanların da çok yanlış bir müdahalede bulunarak bu yangına suyla müdahale etmesiyle alevler daha da şiddetlendi. Peki böyle bir durum evde yaşansa yangına nasıl müdahale edilmeli?
Suyun içerisindeki o hidrojenle yağın içerisindeki bir alev topuna dönüşüyor. Yanan yağ yangının üzerine evlerde en pratik söndürme aracı ilk önce tüpünüzü kapatmak. Tüpü kapattıktan sonra yangın battaniyesinin üzerine örtmek. Oksijenle arası kesildiği zaman yağ kendiliğinden sönecektir. Eğer evimizde yangın tüpü yoksa, yangın battaniyesi de yoksa müdahale etmek biraz sıkıntılı. En pratik çözüm yine orada eğer o tencerenin kapağı varsa kapağının üzerine örtmektir.
İlk önce ocağı kapatacaksınız, peşine kapağını kapatacaksınız. Yani yanan yağla, yanan nesneyle oksijen arasını kestiğinizde kısa sürede sönecektir. Potasyum bazlı bir söndürücü evde bulundurursak eğer iki kilogramlık bir cihazla mutfaktaki tüm o tavayı, tencereyi söndürebiliriz.
Bolu'da çıkan yangın faciasının nedeni olarak kızgın yağ su dökülmesi gösterilmişti. Biz de ekiplerle birlikte burada şu an deneyeceğiz. Kızgın yağ su dökülürse bakalım ne oluyor?
Bir diğer çözüm de yangın tüpü. Onu da doğru kullanmak çok önemli.
İlk önce rüzgarı arkasına alacak. Rüzgarı arkasına aldıktan sonra pimini çekecek. Tüpü dik tutarak, çünkü içerisinde sifon var. Bir elimizle sifonu tutacağız. Bir, bir elimizle de tetiğe fasılalarla basıp yangını söndüreceğiz. Bu şekilde.